<clears throat> Evet, affedersiniz. Arkadaşlar şimdi siyasi hak ve ödevleri biz saydık. Bir de şöyle görelim. Değil mi? Hemen bak böyle resmileştim, hocalaştım. Evet, şimdi sol tarafta şu görmüş olduğunuz bölgeyi aldım. <laughs> Şimdi bak, siyasi hak ve ödevler kural olarak sadece vatandaşların yararlanabildiği aktif statü yani katılma haklarıdır. Vatandaşların devlet yönetimini etkilediği haklardır. Çok iddialıyız burada. Seçme etkiliyoruz seçtiğimiz kişilerle. Seçilme, değil mi? Sadece vatandaş, hatta siyasi partiye girme falan da var, koymadım. Vatandaşlık, vergi ve mal bildirimi, 0 ve 5'te biten yıllarda memurlar mal bildiriminde bulunur. Bir de girişte, memuriyete başlangıçta sadece vatandaş, vergi ve mal bildirimi ödevi, kamu hizmetine girme siyasi ve üçü tek hak olan, üçü bir arada gibi böyle döküyorum. Dilekçe kamu kuruluşlarına, bilgi edinme kamu kuruluşlarından ve kamu denetçisine başvurma hakkı. Üçü tek hak. Bir tek bunda yabancıların da yararlanabilme olasılığı var ama hangi şartla? Mütekabiliyet şartı dediğimiz karşılıklık esası varsa. Anlatabiliyor muyum? Yani ben efendim Almanya'da bu hakkı kullanabiliyorsam Alman da burada kullanır. Devletler karşılıklı olarak o hakkı verdiyse. Şu kamu denetçisine bir değinelim. Kafanda şöyle tutacaksın kamu denetçiliği kurumunu. Nasıl CİMER kuruluşumuz? Vatandaşın kamu kuruluşlarıyla ilgili şikayetlerini alıyor, ilgili yerlere bildirimde bulunuyor, kamu yönetimi etkilenebiliyor. Yani ben bir lafım vardır, emin olun 1 milyon, 2 milyon başvuru dilekçe olsun mülakat kalkar. Bakın ben eminim bundan. Çok meşhur bir lafım <laughs> vardır, sanki çok önemli biriymişim gibi. Vatandaş politikacının müşterisidir gibi. Yani kötü anlamda kullanmıyorum. Şimdi demek ki önemli haklar bu. Yani dilekçede bulunabilmeliyiz. Hani böyle bu kamu denetçiliği de işte bu CİMER gibi ama Cumhurbaşkanı'na değil nereye bağlı? Meclise bağlı. Meclise sunuyor efendim bunu. Orada toplanıyor. İlgili kuruluşlara iletiliyor. 2010 Anayasa değişikliğiyle öngörüldü. Buna dünyada ombudsman da denir. Aracı adam anlamında kullanılır. Navigator, middleman gibi değişik isimler de var. Ama ombudsmanı siz aklınızda tutun. Aynı CİMER gibi. İşi neymiş? Kamu yönetiminin işleyişiyle ilgili dilek ve şikayetleri toplamak. Yani buraya başvurarak üniversitedeki sınavını yenileten, bir daha sınava giren öğrenci tanımışlığım var benim. Peki bunun başında kim var? Bir baş denetçi, 5 tane de denetçi yardımcısı var. Kendi kanunda, teşkilat kanunda detaylar var. Vatandaşlıkta gelmez. Neyi bileceğiz? Baş denetçi Şeref Malkoç hala.
4 yıl için seçiliyor, yazıyor yasama ünitesine, rahat olun. 4 yıl için seçiliyor, gizli oyla seçiliyor. Meclis seçiyor kamu başdenetçisinde. Türkiye Büyük Millet Meclisi seçiyor. Oraya bağlı. Unutma sınav sorusu. Tamam. Şimdi temel hak ve hürriyetleri bitirdik arkadaşlar. Geldik, bak çok önemli bir konuya da. Oy kullanamayanlar, siyasi parti üyesi olamayanlar. Daha önemli olan oy kullanamayanlara dikkat edeceğiz. Siyasi parti üyesi olamayanları da biraz bileceğiz. Siyasi partiler nedir? Ülke barajı nedir? Yüksek Seçim Kurulu nedir derken kısa bir bölümle aslında bitireceğiz. Net bir yere getireyim istedim sizi yasamaya. Şimdi gene <clears throat> gül cemalimi görün. Şimdi arkadaşlar, kimler oy kullanamaz ve bunların oy kullanamaması genel oy ilkesini zedeler mi? Zedelemez. İstisnai olarak bazı kimseler oy kullanamaz. Bu da herkesin oy kullanabilme hakkına sahip olması dediğimiz seçim ve halk oylaması ilkelerinden genel oy ilkesini zedelemez. Önce ezbere gerek olmayanlarla başlayalım. 18 yaşını doldurmayanlar oy kullanamaz. Hocam bizim mahallede biri vardı, doldurmadı, 17 yaşındaydı. Hata olmuştur. Anladın mı? Denetimsizlik yani. Oy kullanamaz. Kısıtlılar. Ne dedik kısıtlılar için hep? Bir şey olmaz, bir şey yapamaz gibi genel, güzel, kapsayıcı bir ifade kullandık. Kısıtlıyı ezmek için değil. Oy kullanamaz, parti üyesi olamaz, yani ne bileyim anlatayım. Milletvekili olamaz, milletvekilliğini de düşüren sebeptir aynı zamanda. Kısıtlılar oy kullanamaz. Yüksek Seçim Kurulu bunu açıklar genelde, anayasada yazmaz. Hani sezgin olmayanlar, daha çok akıl sağlığı olmayanları kasteder. 18 yaşını doldurmayan kullanamaz dedik. Vatandaş olmayan oy kullanamaz ki bunlar da zedelemiyor bakın. Bunlara ezbere gerek yok. Şimdi nereye geliyoruz? Askeri öğrenci, er, erbaş oy kullanamıyor. Şimdi beni iyi dinlemeniz lazım. Askeri öğrenci henüz öğrenci. Askeri personel demedim, dikkat edin, öğrenci dedim. Er dedim, erbaş dedim. Bunlar sürekli olarak askerlik mesleğini yapan askeri personel değil. Onlar oy kullanır. Hani bunlar geçici, muvazzaf derler. Hani görev icabı. Vatani hizmet. Er dediğimiz kişi rütbe en alt rütbedir. Askere giden vatandaşlarımız erdir. Sonra gelirler. Allah kavuştursun hepsini. Şimdi erbaş da bu erlerin biraz daha orada kalıp kıdemli olanları. Yani <clears throat> askere gidip gelen gençlerimiz işte genelde yani. Şimdi bu askeri öğrenci er ve erbaşlar hep evde değil, izinler haricinde hep askeri birliklerde yatıp kalkarlar koğuşlarda. Oradalar yani.
Sen bunlara seçim günü hepsine izin verirsen boşalt bütün silahlı kuvvetleri, boşalt gelsinler. Olur mu? Olmaz. Hocam desen oraya sandık götürelim. O da biraz zor iş. Türkiye'deki bütün sınır bölgeleri, karakolları, çeşit çeşit bölükler, birlikler, hakim görevlendir, sandık taşı, parti temsilcilerinin bilmem kimin tek tek detaylı güvenlik soruşturmasını, araştırmasını yapacaksın. Adam içeri girip her şeyi görecek. Bu da zor. En önemlisi, yani bunu aklınıza tutun diye bu kadar hikaye anlatıyorum. Er ve erbaşlar emir komuta altında. Düşünün ki siz komutansınız. 200-300 tane asker sizin emrinizde orada. Sandık da orada açılacak. He. Şimdi komutanın emrine uyma, böyle komutanlarımız yoktur tabii ki de, yani bu sandıktan bu parti çıksın. Olduğunu varsayıyoruz fantastik bir dünyada. Bu parti çıkacak diye emretti. İnanın çok yüksek ihtimalle o parti çıkar. Yani öyle söyleyeyim, detaylandırmayayım şimdi. Derste çok daha detaylandırmıştım. En önemlisi budur. Bu yüzden hem zordur hem böyle sakıncaları vardır. Askeri öğrenci er erbaş oy kullanamaz. Bak askeri personel demedim. Yani bir subay, astsubay falan. Bunlar çünkü evlerine gidebiliyorlar genelde mütemadiyen ve okullarda falan oy kullanıyorlar. O yüzden onların sandığından ne çıktığını, hani komutanı onu emretse ne olur, şuna verdim dese iyi der yani, denetleyemez. Çünkü sandık birliğin içinde değil. Gelelim başka ne var? Taksirli suçlar hariç. Nedir taksirli suç? Hani istemeden suç işleme meselesidir. Onu da bir izah edeyim. Hani ben ilk açılışta derslerimde değinirim buna ama şimdi bu video değineyim. Arkadaşlar bilerek isteyerek, basitçe anlatıyorum. Suç işliyorsanız vurdun kafasına, çektin tabancayı, istiyorsun yani. Kusurlusun, suç oluşturuyor. Kusurun kast türüdür bu. Hani derler ya kasten adam öldürme. He. Bazen suç işlemeyi istemezsin ama yine kusurlusundur. Bak kusursuzsun demiyorum. Dikkatsizsin, kusurlusun. Hızlı araba kullanıyorsun ama çarpmak istemiyorsun aslında. Gene kusurlusun. Bu kusura taksir deniyor. Gene ceza alırsın, indirimli ceza alırsın. Öyle değil. İşte taksirli suçlar hariç, yani kasti suç kastediliyor. Ceza infaz kurumunda yani hapishanede bulunan, o an hapiste olan hükümlüler, hükümlüyü de biliyorsunuz. Yani hükmü giymiş. Oy kullanamaz. Taksirli hariç. Şimdi söyleyeceğime çok dikkat edin. Demek ki tutuklu, henüz hüküm giymemiş oy kullanır. Yargılanan, henüz hüküm giymemiş oy kullanır. Bak bunlar her şeyi yapar. Taksirli suçtan hükümlü olup hapiste olsa bile hapiste oy kullanır. <clears throat> Belli kaidelerle o kanunlarda biraz değişiklik yaptılar. Biraz değişti onun formu ama önemli değil. Demek ki tutuklu, taksirli, yargılanan oy kullanır. Bir de askeri personel.
Öğrenci ererbaş demiyorum. Personel oy kullanır. Şimdi bir üstünden geçelim. Evet. Silah altında bulunan ererbaş. Askeri öğrenci. Taksirli suçlardan hüküm giyenler hariç ceza infaz kurumunda bulunan hükümlüler. Türk vatandaşı olmayanlar, 18 yaşından küçük olanlar, kısıtlılar ve de teknik bir engel. Hani seçmen listesinde kayıtlı değilsen, aldırmadıysan, seçmen listesinde kayıtlı olmayanlar oy kullanamazlar. Bu da genel oy ilkesini zedelemez. Tutuklu, taksirli, anlatabildim mi? Askeri personel. Onun dışında da bir de neye dikkat edecektik? Yargılananlar oy kullanır diyor ve bu faslı kapatıyoruz. Şimdi gelelim siyasi parti üyesi olamayanlar kimler? Alttan yukarı doğru gidelim. Hazır bunu buradan işleyelim. 18 yaşından küçük olanlar siyasi parti üyesi de olamaz, oy da kullanamaz. Şimdi yukarıdakiler oy kullanır da siyasi parti üyesi olamaz. Dikkat edin. Hakim ve savcılar, ya parti üyesi olursa taraflı olur. Bunlar çok kutsal, önemli mesleklerdir. Yargı bağımsızlığını, tarafsızlığını zedeler. Yani mantık yürüt, kolay. Türk Silahlı Kuvvet mensuplarının da parti üyesi olması, siyasete karışması pek hoş olmaz. Kamu görevlileri aslında genel ifadeyle devlet memurları yazdım. Devleti temsil ediyorsun, parti üyesi olamazsın ama kamuda çalışan işçiler sadece parti üyesi olabilir, bir dipnot. Oy kullanamaz demiyoruz. Yüksek yargı mensupları, zaten hakim savcı dedik. Bazı yüksek yargı içerisinde hakim savcı olmayan kişiler de olabilir. Onlar da oy kullanamaz. Sayıştay bir mahkeme değildir. İçinde hakim savcı olmayanlar da vardır ama yargısal görevleri vardır. Sayıştay üyeleri de oy kullanamaz diyorum. Yani parti üyesi olamaz, affedersiniz. Baştan alacağım. Ve en üsttekine dikkat edin. Yüksek öğrenim öncesi öğrencileri parti üyesi olamaz. Bir alalım. 18 yaşından küçükler, hakimler, savcılar, TSK mensupları, kamu görevlileri, devlet memurları, işçi hariç parti üyesi olamaz. Yüksek yargı mensupları ve Sayıştay üyeleri dahil yüksek yargı mensupları parti üyesi olamaz. Sayıştay mali denetim yapan bir kuruluş bu arada. Öğreneceğiz. Şimdi en üstte ne diyor? Yüksek öğrenim demiyor. Demek ki buraya bir değinelim. Yüksek öğrenim öncesi, yani lise ve altı seviyede öğrenciysen parti üyesi olamazsın. Yaşın önemli değil. Şimdi peki demek ki yüksek öğrenim öğrencileri, üniversite öğrencileri, üniversitedeki öğretim elemanları, hocalar parti üyesi olabilir ama sahada görev alamazlar sevgili arkadaşlar. Sahada görev alamazlar. Yani merkez organlarında çalışacaklar yani. Sahada görev almalarına cevaz vermez diyor anayasa. Ha.
Ha bir de üniversitede hoca olmakla beraber ya da olmamakla beraber yöneticiysen, işte müdür, rektör, dekansan veya YÖK üyesiysen gene olamıyorsun. Dikkat edin. Gene parti üyesi olamıyorsunuz. Kimler oluyor üniversitede? Öğrenciler ve hocalar gibi öğretim elemanları. Bir de yüksek öğrenim öncesi öğrencileri parti üyesi olamaz. Şimdi kapatalım. Şimdi neden kapatılır bu askeri öğrenciler? Bir sorunuzu cevaplayalım. Askeri öğrenciler er ve erbaşlar oy kullanamaz mı hocam? Tam anlamadım ben. Evet. Oy kullanamazlar Dilara. Neden? Şimdi bunların hepsi çok kestirme anlatıyorum, tekrar ediyorum. Askeri birliğin içerisinde ve emir komuta altında komutan ne derse o sandıktan, çünkü orada oy kullanılacak. O partinin çıkma olasılığı çok yüksektir. O yüzden hani serbestçe kullanamazlar ve de çok zordur. Bu yüzden hani er erbaş geçici, yani askeri personel kastetmiyoruz. Geçici olarak hani vatani hizmet için gidenler, askeri öğrenciler de henüz öğrenci. Bunlar evlerinde değil askeri birliklerde yatıp kalkıyorlar izinler hariç. Orada oy kullandırabilirsin ancak bunlara. Bu da büyük sakıncadır. En alt rütbedir bunlar. Komutanın dediği parti çıkar o sandıktan, anladın mı? O yüzden de bunlar oy kullanamaz. Evet, şimdi geldik siyasi partilere. 30 vatandaşla kurulur siyasi parti kurmak istiyorsanız. Önce ona bir değineyim. Mecliste grup kurmada 20 milletvekili meselesi vardır. Bu ikisi farklı şeylerdir dedikten sonra bir siyasi parti bir neden kapatılır? İki, hangi parti, hangi mahkeme kapatır? Anlatabildim mi? Davayı kim açar? Şimdi bunlara odaklanıyoruz. Bir, niçin bir siyasi parti kapatılsın? Üç sebepten kapatılır. Belli faaliyetlerin odağı olursa, odağı olacak. 2001'de odak olma ölçütü getirildi. Yani nedir o belli faaliyetler sormazlar. Devlete karşı işte faaliyetler diye kafanda tut ama işte İnsan haklarına, hukuk devletine, eşitlik ilkesine, bölünmez bütünlüğe, cumhuriyete karşı faaliyetler, suç işlemeyi teşvik etmek, belli bir diktatörlüğü yerleştirmeyi amaçlamak gibi böyle çok feci faaliyetlerin faaliyet olacak. Odağı olmak nedir? Böyle birkaç kişi değil parti içerisindeki hepsi canı gönülden böyle ısrarla bunu yapacak. Anca o zaman kapatılması gündeme gelebilir. Sebep bir, belli faaliyetlerin odağı alma. Sebep iki, ticari faaliyet. Ticari ve gelir getirici faaliyetler. Şimdi bu ticari faaliyet deyince ticaret hukukunu iyi bilen biri olarak şöyle söyleyeyim. Ukalalık olmasın. Hani böyle mülk gelirleri olabilir, kira gelirleri olabilir. Senin de var. Milletvekili aidatlarından gelirleri olabilir de hani siz hiç bilmem ne partisi şirketi, bilmem ne partisi mağazası duymamışsınızdır. Ticari iş farklı bir kavramdır. Ticari faaliyette bulunamazlar diye kafanıza tutun. Yeterli. Ve yabancı kaynaklı kurum, kuruluş ve kişilerden yardım alamazlar. Yerli alırlar bir yere kadar, yabancılardan yardım.
Üç sebep varmış, tekrar edelim. Belli faaliyetlerin odağa almak, ticari faaliyet ve yabancı kaynaklı yardım diye kestirmeden konuşabiliriz. Ha, yabancı partilerle belli organizasyonlara girebilirler, konser düzenleyebilirler. Ya bunlar sıkıntı değil. İşbirliği yapabilirler belli konularda yurt dışındaki partilerle de, bunlar problem değil. Yani bu üç şey olmayacak. Olursa ne olur? Şimdi hangi mahkeme kapatır? Bunu iyi kafana sokman lazım. Anayasa Mahkemesi. Anayasa Mahkemesi siyasi partilerin kapatılması davasına Anayasa Mahkemesi bakar. Böyle 3'te 2 çoğunlukla kapatır ancak. Peki hocam davayı kim açıyor? Sen ben değil. Yargıtay dediğimiz bir yüksek mahkeme var. Onun başsavcısı açar. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı. Anayasa Mahkemesi'nde de başsavcılık görevini bu kişi yürütür. İşte ondan kim isteyebilir? Cumhurbaşkanı isteyebilir, siyasi partiler isteyebilir, Adalet Bakanlığı aracılığıyla Cumhurbaşkanı talep edebilir veya Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı direkt harekete de geçebilir. Ki bu başsavcıyı da Cumhurbaşkanı seçer. Bunlar şimdiden vereyim önden bilgileri. Tekrar alıyorum. Davayı çok önemli bir başsavcı olan Anayasa Mahkemesi'nde başsavcı yoktur. Oradaki başsavcılığı da bu kişi yürütür. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı açıyor. Talep üzerine veya direkt. Sebepleri saymıştık zaten. Peki dava nerede görülüyor? Duruşma usulü diyor, Yüce Divan yargılamaları öyle. Dava nerede görülüyor? Gerekirse dinlenir ama parti temsilcileri de Anayasa Mahkemesi'nde. Anayasa Mahkemesi kapatır. Gerekçeli kararla kapatırsa ne olur? Sonuç. Şimdi sonuca gelelim. Kapattı. Zor, kolay değil. Vallahi bir şey olmaz, pek önemli bir şey yok. Şimdi bu partisi kapatıldı, değil mi kişilerin? Kapatılmaya sadece sebep olana bir yaptırım ceza geliyor. Bakın, sadece sebep olan ve olanlara, diğer parti üyelerine değil. O da nedir? Atla deve değildir. 5 yıl siyasi faaliyet yasağı. Kavramı ayıralım. Kamu hizmetlerinden men değil. O başka bir şey. Siyasi faaliyet yasağı şu demek sadece. Partisinin kapatılmasına sebep olan parti üyesi olamıyor 5 yıl. Neymiş? Sadece partisinin kapatılmasına sebep olana verilebiliyor bu ceza. Ve ikincisi neymiş? 5 yılla sınırlı. Peki nedir bu ceza hocam? Sadece parti üyesi olamaz. Yani Türkçesi şu. Eğer aynı zamanda milletvekili ise bağımsız bir milletvekili olarak milletvekilliği devam eder. Milletvekilliğini düşürmez. Hatta yasak devam ediyorsa yeni seçimlere yine bağımsız aday olarak katılabilir. Milletvekilliğini düşürmez. Sadece kapatılmaya sebep olana siyasi faaliyet cezası geliyor. O da sadece parti üyesi olamamak. Zaten kapatılmaya sebep olmayanlara hiçbir şey olmuyor. Onlar başka bir partide gene üye olabiliyorlar. Bu kadar.
Bu kadar. Şimdi bir açalım. Bir görelim. Siyasi partilerin kapatılma sebepleri sevgili arkadaşlar. Belli faaliyetlerin odağı olma, ticari faaliyet ve yabancı kurum ve kişilerden yardım alma. Bu arada Anayasa Mahkemesi eğer kapatılma davasında işlenen fiiller çok ağır değilse kapatmak yerine, kapatma davası açılıyor. Kapatmak yerine hazine yardımından yoksun bırakma cezasına da çevirebilir. Fakat yabancı kaynaklı yardım sabitse kesin kapatır, orada çevirmiyor. Kapatma davasını Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı açıyor. Deminden beri konuştuk. Bunu da Cumhurbaşkanı seçer, dikkat edin. Ve kapatılmaya sebep olana olanlara 5 yıl siyaset yasağı cezası verilir. Milletvekilliğini düşürmez. Dava hangi mahkemede görülüyor, açılıyor? Anayasa Mahkemesi. El finito. Şimdi geldik başka bir konuya. Dikkat et. Parti kurmak başka bir şey. Mecliste siyasi parti grubu kurmak başka bir şey. Şimdi parti kuracağız diyelim ki 30 vatandaş lazım bize parti. Parti kurmak için 30 vatandaş. Kurduk, seçimlere girdik, fırtına gibi estik. İlk seçimde sallıyorum %23 oy aldık daha. Kurulduk, %23 oy aldık. Bir şeyler oldu Türkiye'ye. Partimizin adı da ne olsun? Tuhaf ama Gerçek Partisi. TAK. <laughs> Tamam. Şimdi Tuhaf ama Gerçek Partisi ile seçimlere girdik. Ve %23 oy aldık. Sallıyorum. Bayağı sağlam oy aldık ilk seçimde. Peki sevgili arkadaşlar. Meclise girebildik mi? Tabii ki girdik. Çünkü ülkemizde şöyle bir seçim sistemi var. %10 ülke barajlı nısbi temsil sistemi. Victor Belçikalı D'Hondt diye birinin bulduğu D'Hondt sistemi de derler. Nısbi temsil. Oy oranına göre milletvekili çıkarma. Nısbi temsil sistemi bir ülke barajı var ama. Parti olarak meclise girebilmen için bağımsız olarak değil, %10 oyu bulmalısınız. Biz %23 almışız zaten. Demek ki meclise de girdik. Oo, uçuyoruz. TAK Partisi. Tuhaf ama Gerçek Partisi. Meclise girdik. Şimdi orada yapacağımız işlerden birine partimiz adına pratik anlamda meclis çalışmalarında pratik hareket edebilmek anlamında grup oluşturmak. Bak, partiyi dışarıda kurarken 30 vatandaşla kurduk en az. En az. Ama <clears throat> meclise girdik, grup kurarken artık milletvekiliyiz zaten. Sadece vatandaş değil, En az 20 milletvekiliyle mecliste grup kurabiliyoruz. Bunu da sorabilirler. Mecliste grup başka. 20, zaten milletvekili diyecek orada. Parti kurma başka. 30 kişi. Peki ülkemizdeki meclise girebilmek için ülke barajı kaçmış? %10. Buna da bir dikkat ettik. Bir de meclise giremese bile devletten, hazineden yardım alabilir siyasi partiler. En az ne kadar oy almak koşuluyla? %3. Ona da dikkat edelim. Yani devlet siyasi partilere hakça mali yardım yapar der anayasa. En az o aldığın oy oranına göre tabii yardım alıyorsun. En az %3 oy alan partiler, 3 oy alan partiler tek başına meclise giremese bile hazineden, devletten yardım alabilirler sevgili arkadaşlar. Evet, gene bakalım. Mecliste grup kurmak için gereken vekil, milletvekili sayısı 20 milletvekili. Net. Ülke barajı bir siyasi partinin TBMM'de, bu arada inşallah ben kayda bastım. Allah'ım. Evet, tamam. <laughs> Ay bir an. Evet, döndük. Bir dakika. Bir siyasi partinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekilinin bulunabilmesi için son seçimlerde, hani parti olarak girebilmesi için %10 veya daha fazla oy alması gerekir. Ülke barajı. Bir siyasi partinin hazineden yardım alabilmesi için %3 oy alması gerekir. Tamam. Ve bir önemli konu, son konumuz yasamaya kadar bitireceğim dersimizi. Yüksek Seçim Kurulu nedir? Popülerdi bayağı bir en son yerel seçimlerde. Şimdi arkadaşlar birincisi bu Yüksek Seçim Kurulu anayasamızın bölümleri vardır. İşte başlangıç hükümleri, temel haklar, yasama, yürütme, yargı böyle gidiyor. Yasama bölümünde düzenlenmiştir birincisi. Yargısal bir görevleri var ama yasama bölümünde düzenlenmiş bir kurul. Adı görevini açık ediyor. Yüksek Seçim Kurulu. Bir mahkeme değil, bir kurul. Tamam. Buna bağlı il ve ilçe seçim kurulları da var. Şimdi seçim, ben en basit ifadeyle seçimlerin kralı bu. Bu ne derse o. Mevzu bu. Şimdi Yüksek Seçim Kurulu ne iş yapar? Önce ona değinelim. Anayasanın yasama bölümünde dedik, bir mahkeme değil dedik. Ne iş yapar? Bir, seçimlerin başından sonuna kadar yapılması, yürütülmesi, denetlenmesi, yolsuzluk veya şikayet varsa, itiraz varsa bunların kesin olarak sonuca bağlanması bu kurulun yetkisindedir. Bir itirazın varsa yine buna. Bu ne derse o, son sözü söylüyor. Kararlarına karşı herhangi bir başka yargı merciine ya da bir yüksek mahkemeye başvuramazsınız. Kararlarına yargı yolu kapalıdır. Son sözü bu kurul söyler. Başka bir kimsenin seçildiğini kesinleştiren kurul budur. O yüzden seçimlerde ne derler gece? Kesin olmayan sonuçlara göre. Çünkü kesinleştirecek olan bu kuruldur. Verdiği bir belgeyle mazbata, zabıt kelimesinden gelir.
Mazbatayı aldı milletvekilleri ve görevine başlamak için yemin etti. Bu cümleyi hatırlıyorsunuz değil mi? Şimdi mazbatayı da burası veriyor. Aha sen seçildin al diye. Tamam. Eğer seçilme koşulları taşımadığı sonradan anlaşılırsa mazbatayı da iptal eder yani. Öyle de dikkat edin. Mazbatanın verilmesi de bu kurulun görevleri arasında. Her seçimle yerel, genel, cumhurbaşkanı fark etmez yetkili olan kurul budur. Peki görevleri de budur. Bu kurulda kimler var merak konusu? Patates domates yok burada. Dikkat edin. 11 üyeli bir kuruldur. 11 üyeli. 7 asil, 4 yedek şeklinde çalışır. 6 üyeyi Yargıtay Yüksek Mahkemesi kendi içinde gizli oyla seçim yaparak gönderir. 5 üyeyi Danıştay Yüksek Mahkemesi kendi içinde gizli oyla seçim yaparak gönderir. Yani zaten üyeleri yüksek mahkemelerden geliyor ve aday olabilmek için Yüksek Seçim Kurulu'nda birinci sınıf hakim ve savcı olman lazım. Hani sadece Yargıtay'da, Danıştay'da olman yetmez hakim savcı olarak, bir de birinci sınıf en kıdemli. <clears throat> Birinci sınıfa ayrılmış hakim ve savcılar aday olabiliyor. O adayların arasından seçim yapılıyor. Yargıtay kendi içinde yapıyor, Danıştay kendi içinde binasında yapıyor. Hiçbir siyasi müdahale yok. Gönderiyor 11 kişiyi. 6 artı 5, 11. 7 asil, 4 yedek. Tamam. Bu yedek ayrımları farklıdır. Şimdi girmeyelim. İkişer ikişer. Ya da 3'e 1'di şimdi boş ver. Şimdi gelelim. Peki 11 üye geldi. Başkanı hocam desen, başkanını da bu 11 üye kendisi gizli oyla seçer. Yani sıfır siyasi müdahale. Ve kaç yıl görev yaparlar? 6 yıl. Bir kez daha seçilme şansları vardır. Görev süresi de 6 yıldır bu üyelerin. Teşkilat yapısına da değindim. Yani tamamen yargı organlarının seçimiyle gelen birinci sınıf hakim ve savcılardan tamamen tarafsız bir oluşumu vardır. Bu yüzden hani teşkilat yapısı kuruluşuna çok şey yapmamak lazım, karışmamak lazım. Bir tarafsızlık örneği sergilenirse bu şahsi olacaktır. Öyle bir şey iddia varsa bile şahsi olacaktır diyebiliriz. Ve üstünden geçip dersi sonlandırayım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, seçimlerin yönetimi, denetimi, tutanakların kabulü. Bak bu tutanaklar var ya, seçim tutanakları. Burayı kabul eden de burası. Buraya gidiyor en son, son söz. Yolsuzluk ve şikayetlerin incelenmesi ve mazbatanın, son 10 dakikaya giriyoruz, verilmesi gibi görev ve yetkileri olan kuruldur. Kararlarına yargı yolu kapalıdır. 7 asil ve 4 yedek üyeden oluşan kurul 11 üyelidir. Başkanı kurul tarafından gizli oyla seçilir ve üyeler 6 yıl görev yapar. Anayasanın yasama bölümünde düzenlenmiştir. Burada yazmayan nedir? 6'sı Yargıtay, 5'i de Danıştay'dan gelir. Geçmiş olsun arkadaşlarım. Bir sorunuz varsa alayım, sonlandıracağım.
Haftaya soru çözümü düşünüyorum. Her bir gruba açıklama yazıp bir ses kaydı atacağım. Mantıklı bir şeyden bahsedeceğim. Haziran'da derslerin başlama olasılığı da var çünkü. Hem soru tekrar videolarımız da yüklenmiş olur tamamıyla diye düşünüyorum. Haydi bakalım. Var mı bir sorumuz? Telefondan da sorabilirsiniz. Pekala o zaman. Arkadaşlar yasama bölümüne kadar geldik. Yasama ünitemiz de zaten hani YouTube'da yüklü. Tamam mıyız? Peki. Bana bir soru yok. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Haydi görüşmek üzere.